Bugün sahada iki iddialı ekibin mücadelesini izleyeceğiz. Maçın başlama vuruşunu büyük bir heyecanla bekliyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Bu muhteşem atmosferde çok keyifli bir mücadele bizi bekliyor. Bugün bu stadyumda bir futbol şöleni yaşanacak. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Clubs maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Teşekkürler. Kalede tehlike büyüyor.
Yine direği vurdu. Top çıkmadı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kaleye vuracak gibi. Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler. Ve santrayla oyun tekrar başlıyor. Football Friends bir gol farkla geride. Musso. İyi bir müdahaleyle pas arası yaptı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kaleci bu kez dikkatli ve bir gol de atmasına engel oldu.
Rakibinin bir kez daha ağları havalandırmasını engelledi.
Ceza sahasına gönderdi. Kafa vuruşu çerçeveyi bulmuyor. Çok farklı şekilde ıskaladı. Sami. Şimdi top rakip oyuncuda. Tehlikeli bir top gönderdi. Ara pası düşüncesi güzel fakat rakip araya girmeyi başarıyor. Bitirebilecek mi? Müdahalesi başarılı fakat top hala tehlikeli bölgede.
Ve iki takım da topun kontrolünü sağlayamıyor.
Bakalım bu top kayıplarının sonu nereye varacak?
Şimdi vurabilir mi? Ve gol! Nasıl vurdu öyle? Süper bir yarım voley. Belki de kariyerinin en güzel gollerinden biri. Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Bakalım köşe vuruşunu nasıl kullanacaklar? Kale önüne doğru gönderdi. Top uzaklaştırıldı. Topu havalandırdı. Rakibin ortasına geçit vermiyor ve topu uzaklaştırıyor. Football Friends rakip ceza sahasında pozisyon arayacak. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Fernandez. Etkili bir pas olabilir. Şimdi büyük tehlike. Gol! 3 gollük farkı yakaladılar. Hiç duracak gibi gözükmüyorlar. Bu pası engelliyor ve topu alıyor. Hakem avantajı tercih etti. Oyun devam ediyor. Ve bir top kaybı daha geliyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Korner kararı. Ceza sahasının içine doğru. Diğer kanada doğru pas vermeyi düşündü. Top rakibe geçti.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Şimdi bu topa yetişebilir. Şimdi kaleye vuruyor. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Şimdi vurabilir. Gol, gol, gol! Hat-trick yapıyor. Müthiş bir performans.
Maçın daha ilk yarısında rakiplerine karşı net bir üstünlük sağladılar. Karşısındaki oyuncuyu geçmeyi başardı. Çok kritik bir müdahaleyle bu kritik bir fırsat. Yakubu. Pası yere. Müthiş bir fırsat. Fred ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Dribling yaparak içeri sokuluyor. Topu ayağında tutmaya devam ediyor. Bir boşluk arıyor. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Bu top tehlike yaratabilir. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Bu arada offside bayrağı kalktı. De Jong. Fernandez. Snyder. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Mücadele yeniden hareketleniyor. Bakalım Football Friends ikinci yarıda toparlanabilecek mi? Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve bir gol daha geliyor. Fark giderek açılıyor. Müthiş bir performans. Araya girdi ve topu kaptı.
Kaleye doğru ilerlemeye çalışıyor. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Musso. Bolat. Bu pasın geçmesini önlüyor. Mesafe yakın. Ve gol geliyor. Skorda büyük fark var. 6-0. Sami. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Hakem faulü gördü fakat avantaja bırakıyor. Snyder. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ortayı takip etti ve araya girmeyi başardı. Ve top dışarıda. Köşe vuruşu kullanılacak. Ve rakip araya girip topu kazandı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve kurtarıştan sonra pozisyon sürüyor. Bakalım nasıl bir köşe vuruşu izleyeceğiz. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Bu şansı iyi kullanamadılar. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Sami. Hasan. Bu pas başarılı değil. Top rakipte. Havadan gönderdiği top kaleciye doğru gidiyor.
Topun şiddetini iyi ayarlayamadı.
Arka arkaya top kayıpları. Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları. Topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde. Ve ilginç bir an. Topu kendi alana gönderdi.
Hasan. Tehlike yaratabilecek bir pas. Muhtemel bir kontratak. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar. İyi bir frikik denemesi direğin hemen üzerinden dışarı gitti.
Topu barajdan kurtardı ama kaleye isabet ettiremedi.
Can the owner of the red car registration BGO4 DOM please return to your vehicle? Your lights are on.
Metin. Kritik bir pas gönderiyor. Kale önünde büyük tehlike. Hakemden korner kararı geldi. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Şimdi pas arası yapıyor. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Tehlikeli bölgede topu kornere gönderdi.
O bölgede hiç risk almayarak doğrusunu yaptı. Kornerde de dikkatli olmaları şart.
Ceza sahasına doğru kullandı. Havadan koşu yoluna doğru. Ve normal sürede son 10 dakika. Rakibin pasını önlüyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Şimdi kontraya çıkabilirler. Topu yeterince uzaklaştıramıyor, tehlike sürüyor.
Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı. Şut pozisyonunda. Ve savunma geçit vermiyor.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve hücum bölgesinde topu kapıyor. Şutunu çekti. Direğin hemen yanında dışarıda. Çok sert denedi. O kadar sert vurdu ki hedefi tutsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça 2 dakika ekleniyor. Ve rakip işte önemli bir kontratak fırsatı. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.